Devletin şu an bir somut adımını ben görmüyorum. Yani komisyonun gitmesi dışında. Tabii ki de önderlikten gelen perspektiflerin devletin bilgisi dahilinde olduğunu biliyoruz. Bunlar evet adımlardır, değerlidir de. Ama şu an somut bir adım yok. En azından halkın nabzını düşürecek bir adım henüz yok. Anayasal düzenlemenin kesinlikle gelmesi lazım. Tecritin kaldırılması lazım. Cezaevindeki mahkumların bir an önce tahliye edilmesi lazım. Bunlar halkın nabzını düşürecektir. Bunlar daha olumlu adımlar olacaktır. Yani sonuçta biz elimizden geleni yaptık. Örgüt kendini feshetti, silahları yaktı. Önderlik e, gerekeni yaptı. Yani onun dışında anayasal bir düzenleme bana göre e, çok da olmayacak bir şey değil.
Barışı kim sevmez ki? Barış herkes için iyidir yani. Ama barışın olması için samimi olmamız lazım. Ee, bir ile yakındır. Bir süreç var. Ama maalesef hiçbir olumlu bir adım atılmıyor.
Bugün bir barışı masada bitirmeleri lazımdı. Bugüne kadar daha ses yok. Bu sesin olmasını istiyoruz. Ve ne kadar Kürt halkı varsa bu sürece sahip çıksın, el atsın, yeter artık. Kimsenin çocuğu artık ölmesin ve bu çocuklar azat olsun artık, yeterdir.